I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a
Öncelikle hepinize merhaba. Projeye başlamadan önce abone olursan sevinirim. İlk olarak Pringles kutumuzu bu şekilde gösterdiğim yerden keserek başlıyoruz. Saksı yapıyorum bu şekilde. Kestiğim yere daha basit durmaması için, eğlenceli durması için makasla kenarlarını üst kısmını gördüğünüz gibi dalgalı yaptım. Maviye boyadım ve bu şekilde sarı, beyaz, nokta ve granüller ekledim, çizgiler ekledim ve kendimce küçük kaktüsler ekledim. Saksı tamamen size bağlı, başka küçük saksınız varsa kullanabilirsiniz. Bu şekilde beyaz strafor köpüğü saksıma yerleştiriyorum ki artık kaktüslerin böyle güzelce saksının üstünde kendi başlarına ayakta durabilmeleri için. Daha sonra bu şekilde mantar tabağı, köpüğü çerçevesinden ayırıp düz tabanla çerçeveyi kenara koyuyorum. Çerçeveyi de küçük parçalara ayırıyorum. Bu birazdan neden yaptığımızı göreceksiniz. Bu şekilde ayırdığım parçaları da saksımı güzelce kenar boşluk bırakmayacak şekilde yerleştiriyorum. Daha sonra bardak yardımıyla o düz tabana bu şekilde yuvarlaklar çiziyorum. Bu arada aşağıya yaptığım yarım dairelerin ne işe yarayacağını birazdan göreceksiniz. Bu şekilde kalanları da para bandının hani daha küçük yuvarlaklar olması için para bandını kullandım ben şekil olarak. Bu şekilde kalemle çizdim, makasla kestim. Çok da tatlı oldular küçük küçük. Daha sonra gösterdiğim yerlerden çizgiler yapıp birbirlerine bu şekilde takıyorum. Ve kırmızı renge boyuyorum. Kaktüslerin bildiğiniz üzere yemişleri oluyor. Yemiş ve çiçeklerine benzetmeye çalıştım ve bence çok tatlı oldu. Kürdan yardımıyla da daha rahat boyayabilirsiniz. Ahşap tutkalı kullanarak da bu tırtıklı bölümlerin içe gelmesine dikkat edin. Bu şekilde güzelce yerleştiriyorum. Pürüzsüz bölümleri bu şekilde dışarı gelecek. Bu çok önemli. Yanlış yapmayın. Ahşap tutkalıyla bu şekilde yapıştırıyorum. Bekletiyorum. Siz soğuk silikon falan kullanabilirsiniz. Daha hızlı kurur. Daha sonra sarı, mavi akrilik, boş bir kutu, ahşap tutkalı ve tıraş köpüğü yardımıyla boyasını hazırladım ben kenarda. Bu karışımı kullanarak hazırlayabilirsiniz. Köpüğüme sulu boya fırçasının arkasını kullanarak bu şekilde delikler açtım. İki tarafına da gördüğünüz üzere. Daha sonra şişe geçirerek boyamaya başladım. O çiçekleri de şişe geçirerek boyadım. Emin olun daha kolay oluyor. Kesinlikle şişe geçirip kullanın. Daha sonra dediğim o tıraş köpüklü boyayı üstüne sürdüm her yerine. Artık hazırladım. Bu arada tıraş köpüğünün kokusunu da seviyorum. O yüzden gerçekten çok güzel oldu. Hem de mantar köpüğü çok güzel tutup dokusu hani dışarıdan gördüğünüzde kadife gibi oldu. O yarım yuvarlaklar bu işe yarıyordu. Saksıya güzelce yerleştirdim. Çiçekleri kürdana taktım.
Ayrıca o kaktüsümü de taktım gördüğünüz gibi. Ve ortadan ikiye getirdim. Bu yarım yuvarlaklar ayrıca en alta koyduğumuz o köpük parçalarının da düşmesini engelleyecek. Bu şekilde kürdanları üçlü yaptım. Tekli yani ayakta durmayacağını düşündüm daha sağlam olsun diye. Üçer ikişer kürdanlar yaparak kaktüsleri birbirine yerleştirdim. Çiçekleri de üstüne taktım. Daha sonra sarı, mavi ve kırmızı boyaları karıştırarak kahverengi boya elde ettim. Elinizde yoksa istediğinizi yapabilirsiniz. DIY'in zaten özellikle kendin yap olmasının sebebi kendinizden bir parçalar, bir şeyler ekleyip kendiniz evinizde olan geri dönüşüm malzemelerinden bir şeyler çıkartmanız. Daha sonra alçı yardımıyla da karışımı hazırlayacağım. Alçı, su ve hazırladığım boyayla bu şekilde bir macun elde ettim. Ve onu da köpüklerimin gözükmesini istemediğim için bu şekilde üste koydum. Çakıl taşı falan da yapıştırabilirsiniz siz. Ben böyle yaptım. Daha sonra üstüne evimde çakıl taşı olmadığı için kaya tuzu kullandım. Hem kaya tuzu fazla nemi de alıyor. Bu şekilde. Videom bu kadardı. Geri dönüşüm malzemeleriyle bunları elde ettim. Evimde olanları değerlendirdim. Siz de evinizde olan her şeyle istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı, öbür videolarıma da uğramayı unutma. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın.